Medet yürü Medet.
Abi. Biz niçin yaşarız? Abim için yaşarız. Abim yaşayacak. Gerekirse biz öleceğiz. Medet! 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 Aaaa! Aaaa!
Bekle burada.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan ne haber? Selamın tebliğ et Kutbi cihana, Kutbi cihana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Seher yeli sultanımdan ne haber? Yok işte lan, yok. Neyi zorluyorsun ki?
Çeto bekliyor.
Gel Vartolu'cum gel. Ne yaptın? Bitirebildin mi işlerini?
Bitmek üzere. Kimyacımız neredeyse mezun oldu olacak. Ee, Çetto Bey'imiz. Ben sözümü tuttum. Siz de tutacak mısınız?
Ben sana bunu tanıştığımız gece söylemiştim Vartolu'cum. Bizde söz namustur. Hı hı.
Saadet nerede? Bana bak.
Şşş. Sen bir soru sordun. Şimdi sıra bende. Hı hı. Sakladım. Buraya geleceğini biliyordum Vartolu'cum. Aslında ben üçünüzü beraber indirecektim. Sonra dedim ki kendi kendime, çok fazla ölüm oluyor. Yetişmiş insan kaynağı zaten az, gereksiz beyin göçü dedim kendi kendime. Vartolu'cum dedim, bana insan kaynağı yaratabilir. Hı hı. <laughs> Şimdi önümüzde iki tane seçenek var Vartolu. Ya beraber öleceğiz ya da anlaşacağız. Sen her şeyden önce iş adamısın. <laughs> Mantıklı düşünmeni tavsiye ederim. Ha yok, ölelim dersen bana o da uyar. Alnımıza yazılmış derim mukadderat. Ben kendine üzülecek bir adam değilim ki Vartolu'cum. Ama avradına üzülürüm mesela. Bebe, bebene üzülürüm.
Şimdi biz senin iş kolunu bilmiyoruz. Doğruya doğru Vartolucuğum. Mal kimden alınır, nasıl yapılır, müşteri kimdir? Ama kârlı iş. Bak bunu biliyoruz. O yüzden bizim kardeşlerimiz bu işi öğrenene kadar başlarında kalacaksın. Biz ne vakit ki kendi ayağımızın üstünde durmaya başladık, sana da tamamdır Vartolucuğum dedik. İşte o zaman avradını alacaksın, gideceksin. Bu benim babam, bu. Sana anamın babamın üstüne yemin ediyorum. Bu. Biz de racon biliriz Vartolucuğum. Söz namustur. Hı hı.
Hı hı. Söylemiştin.
Seni dün gece çağırttım ben. İşimi bitirmeden gelemem demişsin. <laughs> Profesyonel adamsın, takdir ettim. Ne durumdayız?
Ne yapalım? Kaynayınca patlayacak çorbalar pişiriyoruz. Bırakıp gelse miydik?
Ha bir şey demedim Vartolucuğum. Biz kendimizi senin profesyonelliğine bırakmışız. Var mı ötesi? Hı? De Bulgarlarımız işte, sabırsızlanmasın bana yeter. Hı hı.
Bulgarlar beklemede. Bugün dersek bugün, yarın dersek yarın.
Her şey hazır mı?
Kristaller hazır. Düğmeler bitmek üzere. Unumuz, suyumuz hazırlanıyor. Bir tek baharatımız eksik. O da alınırsa çorbamız tamam.
E kolaymış, halledersin Vartolucuğum.
Yanlış anladınız Çeto Bey. elli tüp lazım bundan. Siz bulacaksınız.
Be, be, ben ez, ben ez, her ne nerede bulunuyor?
Ecza depolarında bulunur. Tımarhanede bulursunuz aile boyu.
E kolaymış işte Vartolucuğum. Bul.
Ha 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 Kukuman kardeşler. Onu da ben bulayım. İstiyorsan şırıngaları da ben getireyim. Zerk edeyim. Bulunacak diyorum, bulunacak işte o kadar.
Beni üzüyorsun Vartolu. Hı hı. Ben istiyorum ki sana verdiğim sözü tutayım. Ama sen bunu çok zorlaştırıyorsun. Ben istiyorum ki sen karının elini tut, buradan yürüyerek git. Ya doğuma bir şey kalmadı biliyor musun? Velet geliyor. Maazallah. Düşük yapar kadın. Ya?
Bak bu. Birbirimizi anladığımız zaman her şey çok kolay. Şimdi kalk git, bu benozumu menozumu onu bul. Gel buraya Bulgarlara haber ver, yarın akşam gelsinler. Malı ver, malı al, avradı da al, buradan git. Hı hı. Sen sağ ben selamet. Benim babam bu.
Dağlar karlı, karlı kardeş, yiğit yarlı, yarlı kardeş. Benim gibi dertli var mı kardeş, kardeş? Yarim eller aldı kardeş. Benim gibi dertli var mı kardeş, kardeş, kardeş? Yarim eller aldı kardeş.
Sakın. Ben gebertirim hepinizi. Yürü git lan! Yürü git lan buradan! Yürü git!
Lan sen emin misin burası olduğuna ya da ne eminsin burası olduğundan?
Emin değilim. Kapattım gözümü, parmağımla bastım haritada burası çıktı.
Oğlum herif silah doğrultmuş sıkıyordu lan, bunlar kuzu mu, emin misin?
Yok. Bunlar basbayağı avcı. Ya! Ceylan mı zannettiniz? Ne zannettiniz? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen kimin ayağına bastın lan? Birinin ayağına mı bastın sen?
Kimin ayağına basmadık ki?
Arkadaş, bizim derdimiz Cumali ile. Silahı at ve çık. Sana bir şey yapmayacağız.
Kimle kimle? Salih'le mi, Cumali'yle mi?
Biz Cumali'yi istiyoruz.
Bir daha söyle.
Cumali'nin peşindeyiz.
Bir daha!
Lan tamam. Bu bitti, sende yedek var mı?
Bana kadar var. Herifi karnından vurdum.
Lan birini vurdun da diğerleri ne olacak? Ne diyeceğiz? Buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok.
Leş gibi kokuyor anasını satayım. Leş. Şuna bak. Al şunları bir duşa gir, kendine gel.
İstemez.
Ya al. Küçük odayı da ayarladım sana, yat uyu, dinlen. Yarın konuşacak şeylerimiz var.
Gerek yok, şuraya bir yere kıvrılırım ben.
Abi.
Ha.
Yani gene sen daha iyi bilirsin tabii de. Ya buna gerek var mıydı?
Neye gerek var mı?
Ya bu herifi çiğneyip geçmemiz lazım gerekirken, alaşağı etmemiz gerekirken... Şimdi böyle baş köşede benim aklıma kahraman abi falan.
Konuş lan konuş. Konuş. Ağzını yiyeyim ben senin. Oğlum bu herif bizim kan davalımız, kan. Herifi bir koynumuza sokmadığımız kaldı.
Vartolu olmadan yapamayız bu işi.
Ya neyi yapamıyoruz, neyi?
Sadece kaba kuvvetten bahsetmiyorum. Başka şeyler de var. O da sevdiklerini kaybetti. Onun da hesap sormaya hakkı var bizim gibi. Hasbin Allah, hasbin Allah, hasbin Allah.